Arkadaşlar öncelikle hayırlı günler. Bugün ne yapıyoruz? Ata tohumu yerli salatalıklar topluyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar bizim kendi tohumlarımız. Ee, dikenli, çıtır çıtır oluyor. Öbür salatalıklardan çok farklı. Gördüğünüz gibi. Şöyle ağaçların. Evet. Evet. Yerli salatalıkları topladık. Dikenli. Ata tohumu çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi. Buradaki salatalıklar şey e, parayla alınan hibrit tohum. Tabii o öbür salatalıkların lezzeti bunu hiçbir zaman tutmuyor. Bunlar da artık bozulmaya başladı zaten. Bozulsun. Aralarına şuralara ben fasulye yaptım. Buraya da fasulye yaptık. İpledik. Ee, ilerleyelim şöyle. <clears throat> Her yer naylon. Arkadaşlar bu domateslerimi ben dallardan diktim. Gördüğünüz gibi e, budadığım dalları video çekerken gösteriyordum zaten. Hani dibine toprak koymuyordum. Gördüğünüz gibi bunlar dal domates. Bunlar kendi ata tohumumuz, kendi tohumlarım, kendi domateslerim. Bu taraf dal. Onlar da kızarmış gördüğünüz gibi. Bakın domateslerime. Alttan böyle. Bunlar kendi tohumlarım. İlerleyelim. <clears throat> Burası bu hafta yeni kızarmaya başladı daha. Biraz arkadan olacak. Gidiyoruz. Elmamız bu şekilde. Tabii ki olduğu gibi dökülüyor. Çünkü ilaçlama yok. Elma ağacım. Ondan sonra bekleyeyim. Oy. Domates artık burası sağlanmaya başladı. Yani artık dipten döke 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 yukarı doğru çıktı. Artık yukarıdan verecek bu şekilde domateslerimiz. Bakın.
Şöyle. Of. Burası biber seramız. Bakın arkadaşlar biberlerimize. Şöyle göstereyim. Öyle. Bakın. Maşallah, subhanallah. Dallarını çekememiş. Şöyle şöyle. Domateslerimiz, biberlerimiz, salatalıklarımız. Şu an için her şey çok güzel. Maşallah, subhanallah. Hele biberler bu hafta şöyle göstereyim. Bu hafta biberlerin hali. Şöyle bakalım. Bakalım. Biberlerimiz. Biberlerimiz bu şekilde. Çok güzel. Dökümler çok güzel maşallah. Ben bunları ip bağladım ama şu an iplerini çekemiyor. Ee, tekrar bir sıra ip daha çekmek gerekiyor. Öyle görünüşe göre. Çünkü biberler ağırlaştıkça ipleri, dalları aşağı çekiyor. Gördüğünüz gibi. Bakın. Aşağı inmiş. Şöyle. Bakın. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah. İşte Rabbim e, emeğimizin karşılığını veriyor. Alıyoruz da çok şükür. Son olarak ne yapacağız? Ee, bu ahududu. Bakın böğürtlenlerimize. Bakın. Son olarak böğürtlenlerimizi de çekelim. Hem ben giderken bunu da götüreyim. Bakın. Böğürtlenlerimiz bu şekilde. Şöyle baktığımız zaman kıpkırmızı maşallah. Ee, arkadaşlar ben bu böğürtlenden komposto yapıyorum. Çok harika oluyor gerçekten. Şu da ahududu. Ahududuyu dün akşam topladım olanları. Yine kızarıyor. Ee, dediğim gibi ben böğürtlenlerden komposto yaptım. Çok güzel oluyor. Geçen akşam benim torunum geldi. Yavrum bir bardak kompostoyu içti. Ona verdim kavanozla. Ona yapacağım, yine dolduracağım kavanoza, içsin. Bir de üzümlerimiz bunlar. Bakın.
Ee, şöyle içeri geçeyim de üzümleri yakından göstereyim size. Burası benim e, üzümlerim. Şöyle bakalım. Maşallah, subhanallah. Hevekler çok güzel. Bir de arkadaşlar şuraya ben hani diyorlar ya havai köklenme mi? Ne diyorlar? Böyle bir köklenme yaptım buraya. Şu an içindeki çimi görmeniz lazım. Gerçekten e, çok güzel çimlenme yaptı. Bir amca arkadaşı babası bu şekilde yapmış. Pazara üzümle getirmiş. Şuradan kesmiş. Geçen sene ben de götürecektim. Ee, seraya bir girdim. O zaman bir tane e, hevek vardı ucunda. Baktım eşimin elinde <laughs> üzüm koparmış yemiş. O yüzden üzümsüz götüremedim. Bakın üzümlerimize. Bakın arkadaşlar bağlar gerçekten e, üzüm bağları olduğu yerde çim yapmış. Ha. <clears throat> Arkadaşlar bunlar siyah üzüm. O taraf beyaz üzüm. Bunlar hakiki yerli siyah üzüm. Gördüğünüz gibi şu beyaz üzüm, çavuş üzümü bu. Bu çavuş üzümü. Elimdeki çavuş üzümü. Şu aradaki de çavuş üzümü. Bunlar hakiki yerli siyah üzüm. Şu an burada üç üç çeşit üzüm var. Ee, bu siyah üzüm. Şu çavuş üzümü. Bile bile. Bunlar da e, manavların sattığı çekirdeksiz beyaz üzüm. Çok harika, çok güzel. Görüyorsunuz. Hevekler çok güzel maşallah, subhanallah. Yukarıdan e, şimdi daha şu an bir şey yok ama e, yakında buraya kuşlar dadanır. Kuşlar bunları hiç bırakmıyor. E, tavuklar bile çıkıyor buraya. Dediğim gibi gerçekten üzüm e, çimlenmiş. Şöyle ilerleyelim. Hayır. Bile bile hayır, hayır, hayır. Hayır. Dışarı çıkacakmış. <clears throat> Yerli salatalığımız götürüyoruz. İncir ağacımız. Şurada nektari daha olmamış. Ee, bunlar üzüm bağlarım. Bunlar da üzümlerimiz. Arkadaşlar burada ne göreceğiz şimdi?
Burada e, kozalak pekmezimiz kaynıyor. Kozalaklarımız gördüğünüz gibi kaynıyor. Birazdan suyunu kaynatacağım inşallah. Şu an şeyler kaynıyor. Hı. Altının odunlarını kakalım. Biz arkadayken bunlar biraz geçmiş. Suyu kızarmış. Gördüğünüz gibi. Hı. Bunlar da benim pazara götürdüğüm üzümlerim. Arkadaşlar herkese şimdiden hayırlı günler dileyelim. Gözlerim duman doldu. Bugünlük bu kadar diyelim. Herkese hayırlı günler.